Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomda Star Atlas Coin analizi yapacağım. Star Atlas Coin son bir haftadır burada testere piyasasında ve zikzak hareketler yapıyor. Burada önemli bir seviyemiz var ve o seviyeyi şu anda destek haline getirmiş bulunuyor. otuz iki bin sekiz yüz seviyesi bu seviye. Bu seviye altında son bir haftadır hiçbir kapanış yapmadı. E, bu da ol-, olumlu bir durum. Bu otuz iki bin sekiz yüz seviyesi çünkü bizim e, majör desteğimiz. E, bu destek altına kırmadıkça yukarı yönlü hareketlerin gelmesini bekliyorum ben. Yani bu seviyenin altında herhangi bir günlük e, kapanış olmadığı müddetçe e, ben bu seviyelerden yeniden yukarı yönlü bir hareket bekliyorum. Zaten momentumumuz da e, günlükte long trendinde. Yani bu önemli bir ayrıntı. Bu otuz iki bin sekiz yüz seviyesi oldukça kritik bir destek. E, ve burada da son bir haftadır tutunduğu görünüyor. Zaten bu seviyeyi kırdıktan sonra da sert bir yükseliş gerçekleştirmişti burada, e, otuz yedi bin beş yüze kadar. O yüzden bu otuz iki bin sekiz yüz seviyesi mutlaka, e, destek, yani önemli bir destek olarak göz önünde bulundurulmalıdır. Ancak e, bu seviye altındaki günlük kapanışlar e, oluşmaya başlarsa da e, bu durumda e, daha e, alt seviyelerde yirmi dokuz bin ve yirmi yedi bin seviyeleri bizim e, desteklerimiz olacaktır. Sıralı desteklerimiz olacaktır. Düşüşün devamı durumundaysa yirmi dört bin seviyesine kadar e, bir düşüş gözlemlenebilir ilk etapta. O yüzden bu otuz iki bin sekiz yüz seviyesine mutlaka geri dönüşlerde önemli bir destek olarak dikkat etmek gerekiyor. E, yukarı yönlü hareketlerde ise nasıl bir e, fiyatlanma olabilir? Ona, ondan bir söz edeyim isterseniz. Burada e, yukarı, yani bu seviyeden itibaren yukarı yönlü hareketler olması durumundaysa otuz beş bin seviyesi bizim için kritik. E, bu otuz beş bin seviyesi yukarı kırılmadan zaten ciddi bir yükseliş görmemizde söz konusu olmayacaktır. O yüzden bu otuz beş bin seviyesine mutlaka dikkat etmek gerekiyor. E, bu otuz beş bin seviyesi aşılırsa peki nasıl bir fiyatlanma olur? E, onu hemen sizlerle paylaşayım isterseniz. otuz beş bin seviyesi üzerinde ise e, burada Fibonacci sıfır altı yüz on sekiz seviyemiz olan kırk bir bin iki yüz seviyesi bulunuyor. kırk bir bin iki yüz seviyesi burada güçlü bir direnç olarak çalışmasını beklediğim bir seviye. E, bu seviye aşıldığı takdirde ise e, kırk dokuz bin ve elli yedi bin seviyeleri ilk etapta bizim e, yukarıdaki önemli dirençlerimiz olacaktır. E, bu elli yedi bin seviyesi özellikle güçlü bir direnç. Yani burada tabii ki kilit seviye otuz beş bin. otuz beş bin aşıldıktan sonra ise kırk bir bin ve daha sonra elli yedi bin seviyeleri hedeflenebilir. Burada otuz beş bin ve kırk bir bin seviyeleri yukarı yönlü hareketin devam edip etmeyeceği konusunda da oldukça belirleyici olacaktır. Buna da dikkat etmek gerekiyor. Şu anda Star Atlas Coin ile ilgili aktaracaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.